Bebeklerde pişik nasıl geçer? Alt karın, iç uyluk ve perine bölgesindeki iltihaplanmaya bez dermatiti adı verilir. Halk arasında pişik olarak bilinen bez dermatiti ciltte leke şeklinde görülür ve genellikle kaşıntıya sebep olur. Pişikler tedavi edilmezse maya enfeksiyonu, idrar yolu enfeksiyonu ve kandida enfeksiyonuna yol açarak bebeklerde daha fazla rahatsızlığa ve huzursuzluğa neden olabilir. Pişik oluşumunun nedenleri. Pişik ya da bez dermatiti genellikle bebek bezlerinin sık değiştirilmemesi, boşaltım sistemindeki rahatsızlıklar ve emziren kişinin tükettiği yiyecekler nedeniyle ortaya çıkar. Pişik oluşumunun diğer nedenleri ise şunlardır: Antibiyotik kullanımı, çeşitli hastalıklar, bebek bezinin çok sıkı bağlanması, çamaşır deterjanları, bakteriyel ya da maya enfeksiyonları, alerjiler, bebek bezlerine karşı hassasiyet, idrarda bulunan amonyak. dokuz on iki aylık bebekler katı gıdaya başladıklarında bağırsak hareketlerindeki asit değişikliklerinden dolayı pişik oluşumu meydana gelebilir. İdrar ve dışkının cilde temas etmesi, bakterilerin cildin koruyucu bariyerini parçalamasına neden olur. Bu temas sonucu kirlenen bez uzun bir süre değiştirilmediğinde bebeklerde pişik oluşumu meydana gelebilir. Pişik çok fazla aynı pozisyonda yatmanın ve oturmanın sonucunda da oluşabilir. Pişik tedavi edilmediği takdirde maya enfeksiyonuna evrilebilir. Mayalar bebek bezlerinin sağladığı nemli, sıcak ve karanlık ortamda kolayca üreyebilen canlılardır. Pişik için altı doğal tedavi yöntemi. Bebeklerde pişik, mantar ya da bez dermatitini tedavi etmek için eczanelerden temin edilen kremler dışında evde uygulanabilen doğal pişik tedavi yöntemleri de bulunur. Bu tedavi yöntemleri şunlardır. Magnezyum yağı kullanın. Steroidler gibi cilt üzerine uygulanan kremlerin uygulanması yaygın bir tedavi yöntemidir. Ancak hassas ciltler için sorun oluşturabilir. Antiinflamatuar ve yara iyileştirici özellikleri olan magnezyum yağı pişiklerin hızlı bir şekilde iyileşmesine yardımcı olur. Bebeklerde pişik tedavisi için aynı sefa içeren doğal pişik kremleri de kullanılabilir. Kirlenen bezi daha sık değiştirin. Pişik oluşumunun en büyük nedeni bebeğin üzerinde kirli bezlerin uzun süre kalmasıdır. Günde sekiz ya da on kere bebek bezlerinin değiştirilmesi gereklidir. Oluşan pişikler tedavi edilmediği takdirde çeşitli bakteriyel enfeksiyonlar ve sedef hastalığı meydana gelebilir. Bu yüzden bebek bezleri sık sık değiştirilerek bez bölgesi kuru ve temiz tutulmalıdır. Bentonit kili kullanın. Bentonit kili oldukça emicidir ve sıvıya doyduğunda toksinleri, ağır metalleri ve diğer yabancı maddeleri cilt dokusundan uzaklaştırmaya yardımcı olan hafif bir elektrik yükü oluşturur. Böylece nemi kontrol eder ve pişiği kötü etkileyen bakterilerle savaşmaya yardımcı olur. Bentonit kili vücuttaki toksinleri ve yabancı maddeleri uzaklaştırma özelliğinden dolayı cildi sivilcelerden temizlemesiyle de bilinir.
Az miktarda bentonit kilini suyla karıştırarak macun kıvamına getirin. Bebeğinizin poposuna macun kıvamındaki kili sürün ve kuruması için on on beş dakika bekleyin. Kuruma süresinin ardından bebeğinizin poposunu ılık suyla kilden arındırın. Evde doğal pişik kremi yapın. Reçeteyle satılan çoğu pişik kremi cilde deri yoluyla girebilen kimyasal içerikli emülgatörler içerir. Bu kimyasal maddeleri içeren kremler yerine Hindistan cevizi yağı, nergis ve bal mumu karışımı pişiğin bulunduğu bölgeye uygulanır. Ayrıca şia yağı ve aynısefa bitkisi de pişiğin iyileşmesine yardımcı olur. Aynısefa bitkisi antiinflamatuar özellikleri sayesinde tahrişi azaltmaya yardımcı olur. Şia yağı ise mantar ve iltihap oluşumunu önler. Islak mendillerden uzak durun. Bebek mendilleri hassas bebek cildini tahriş edebilecek bileşenler içerir. Islak mendil yerine bir bez ya da kağıt havluyu suyla ıslatıp kullanmak hem tahrişi önler hem de çevreyi zararlı kimyasallardan korur. Bebeğinizi doğru gıdalarla besleyin. Tahrişlerin ve pişiklerin bir nedeni de ishaldir. Bunun için bebekler bir süre ekmek, pirinç ve elma püresi gibi gıdalarla beslenir. Bu beslenme şekli bebeklerde oluşan ishalin giderilmesinde oldukça etkilidir. Bebeklerin ishal durumunda neler yiyebileceği yaşlarına göre değişkenlik gösterir. Örneğin yürümeye yeni başlayan bebekler makarna, haşlanmış yumurta ve yoğurt gibi yiyecekleri tüketebilir. Bebekleri korumanın ya da hızlı iyileştirmenin birden fazla yolu bulunur. Eğer bu uygulamalar bebeğin durumunu daha kötü bir hale getiriyorsa uygulanan tedaviyi durdurun ve doktora danışın. Ebeveynlerin çoğu bebeğin bez bölgesindeki nemi gidermek amacıyla bebek pudrası kullanır. Bebek pudralarının içeriğindeki kimyasal maddeler oluşan pişiği daha kötü bir hale getirerek iyileşme süresini uzatır. Bu yüzden bebek pudralarını kullanmayın.
Özel sağlıkbilgileri ve en iyi beslenme programları için w w w nokta ilaçsızyaşıyoruz nokta com sitemizi ziyaret edebilir, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.